Efendim merhaba. 8 Şubat 2023 Antalya'dayız. Gördüğünüz gibi her taraf buz tutmuş. Sarkıtlar, dikitler oluşmuş. Yukarıdan akan su vardı. O sudan dolayı bakın sabaha kadar sarkıtlar, dikitler oluşmuş. Allah Allah. Eksi dereceyi bulunca böyle oluyor işte. Rabbim afetinden korusun. Maalesef 2 gün önce de ülkemizde 10 ilimizde Kahramanmaraş başta olmak üzere Hatay, Adana, Adıyaman, Malatya gibi 10 ilimizde iki ayrı büyük deprem oldu. 7.7, 7.8 ölçeğinde. Rabbim o depremde göçük altında bulunan ve hala yaşayanların bir an önce kurtarılmasını nasip etsin. Vefat edenlere de rahmet eylesin. Hepinize iyi günler diliyorum. Allah Allah. Her taraf buz olmuş sayın seyirciler. Buraya bakın ya. Enteresan. 9 Şubat 2023. Sayın seyirciler, don olayı böyle bir şey. Yeşilkaraman, Aksu, Antalya. Birazcık akan su bakın böyle oluşturmuş. Sarkıt dikitler oluşmuş. Seracılara, camakanı olanlara Allah kolaylık versin. Hoşça kalın efendim. Lütfen sularımızın kıymetini bilelim, israf etmeyelim efendim.